Merhaba, bugün metilasyondan bahsedeceğiz. Son zamanlarda önemini daha iyi anladığımız bir kimyasal reaksiyon. Bedenimizin hemen tüm hücrelerinde her saniye milyonlarca kere tekrarlanan bir reaksiyon. Metil vermek ve almak aslında bu işin özeti. Peki neden önemli bu metilasyon? Şuraya özetlemeye çalıştım. Bir kere DNA ve RNA'nın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. DNA ve RNA'nın sentezinde önemli bir kimyasal reaksiyondur metilasyon. Gen ekspresyonu dediğimiz, yani hangi proteinlerin ya da hangi fonksiyonların aktif olacağını ya da uykuda olacağını belirleyen, bu epigenetik mekanizmayı da belirleyen sistem metilasyondur. Biyotransformasyon, yani vücuttaki toksik maddelerin ve metabolitlerin vücuttan atılması işlemi. Bu faz 2 detoksifikasyon dediğimiz olayın diğer adıdır. Burada maddeler yağda erirken suda erir hale gelirler. Sinir miyelizasyonları, yani sinirin etrafındaki o kılıfın oluşumu yine metilasyonla ilgilidir. Bağışıklık sisteminde biliyorsunuz doğuştan bir bağışıklık hücrelerimiz var. Bir de sonradan edinsel bağışıklık hücrelerimiz var. Yani bunlar B hücreleri, T hücreleri, antikorlar, kompleman sistemi. Bütün bunların oluşumunda metilasyon önemli bir fonksiyon yapıyor. Nörotransmitterlerin oluşumu ki bu metilasyon döngüsünün çarkın yanında devam eden biyopterin döngüsünde biraz sonra anlatacağım. Bu nörotransmitterler ancak bu metilasyon döngüsü sağlıklı çalışırsa oluşurlar. Şimdi bu metilasyon döngüsü aslında çok karışık bir döngü. Şöyle bir görsel koyayım size. Şimdi bu metilasyon döngüsünün kalbinde şöyle bir zincir var. Buna bağlı olarak iki tane başka döngü var. Bunlardan bir tanesi transsülfürasyon döngüsü, bir tanesi folat döngüsü, bir tanesi biyopterin döngüsü. Şimdi ortada kalpteki metilasyon döngüsünden bahsedelim. Çok basite indirgenmiş haliyle burada şöyle bir dönüşüm vardır. Homosistein metiyonine dönüşür. Metiyonin magnezyumla beraber S-adenozil metiyonine dönüşür. Bu tekrar homosisteine dönüşür. Şimdi burada kritik olan nokta birincisi S-adenozil metiyoninin yeterli olması. Bunu bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok ama yurt dışında bunun supplementleri var. Alabiliyoruz. Çünkü bu S-adenozil metiyonin bedenimizdeki en önemli metil vericidir. Dolayısıyla önemi buradan geliyor. S-adenozil metiyonin homosisteine dönüşür. Homosistein neden önemli? Homosistein vücutta kendi halinde fonksiyonunu yapan bir madde iken eğer kendisi şu folat döngüsündeki bir problem nedeniyle metiyonine dönüşemezse, yani şu olay gerçekleşmezse homosistein artar.
Bizim laboratuvar bulgusu olarak önemsediğimiz verilerden bir tanesi homosistein yüksekliğidir. Bana sorarsanız homosistein yüksekliği LDL, HDL kolesterol, trigliserit, total kolesterol gibi verilerden daha da önemlidir. Biz onun altında olmasını istiyoruz. Mümkünse 8'in altında olmasını istiyoruz. Çünkü homosisteinin şöyle bir kötü tarafı var. Homosistein yüksek olursa damar duvarını yaralar. Ve o yaralanan damar duvarı sizin kolesterolünüz, LDL'niz, HDL'niz normal olsa bile yaralanan damar duvarı trombositlerle doldurup orada trombosit tıkacı olabilir. Hele bu kalpte olursa ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden homosisteini biz mutlaka 40 yaş üstündeki hastalarımızdan istiyoruz. Kilosu ve lipid profili normal olsa bile. Şimdi bu sistemi de problem çıkaran şey şu olabilir. Folat bizim yeşil yapraklı bitkilerden aldığımız bir B vitamini türü. B9 diyebiliriz. Folat aktifleşmek zorunda biz aldıktan sonra ve bunu aktifleşmesini sağlayan bir MTHFR geni var. Şimdi şu gen önemli. Neden önemli? Çünkü bu gen, şu gen Türk toplumunda %60 oranında defektli. Yani mutasyona uğramış. Yani bu gen Türk toplumundaki 10 kişiden 6 kişide çalışmıyor. Dolayısıyla folat döngüsü gerçekleşmez. Şu aktif folata dönüşemediği için ki bu aktif folat aynı zamanda metil kobalaminin oluşumunda da önemlidir. Bu da B12 dediğimiz vitamindir. Metil kobalamin yani aktif B12 oluşumunu da engeller. Dolayısıyla şuradaki bir problem bizim B12 düzeylerimizin düşük ya da B12 fonksiyonlarının yetersiz olmasına sebep olur. Dolayısıyla en son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Eğer Türk toplumunun bir üyesiysek B12 düzeylerimiz normal olsa bile ben B12 takviye almanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü B12 düzeyleri serumda normal oluyor fakat fonksiyonlu yapmıyor. Fonksiyonlu yapıp yapmadığını anlamak için de biz kanda metil malonik asit bakarız. Eğer metil malonik asit yüksekse B12 vitamini fonksiyonunu yapmıyor demektir. B12 vitamini sürekli yani düzenli olarak almamız gereken vitaminlerden birisi bana sorarsanız. Şimdi bu metilasyon döngüsü neden önemli demiştim. Şurada birkaç kelime etmiştik. Bunlar birçok hastalıkla ilişkili aslında. Eğer siz şu söylediğim reaksiyonları ve yapıları vücutta bozarsanız bunun sonucunda bu kansere de yol açar, kardiyovasküler hastalıklara da yol açar, bağışıklık sisteminin çökmesine de yol açar, diyabete de yol açar, depresyona da yol açar. Neden? Çünkü burada nörotransmitterlerin oluşumu var. Yani hemen hemen bildiğimiz bütün kronik hastalıklar şu döngüyle ilgilidir. Bu döngünün sağlıklı olması lazım. Peki başka önemli bir tarafı nedir bu metilasyon döngüsünün? Şimdi şurada bir çark var. Gördüğünüz gibi. Şurada bir çark var.
Buradaki çarkın adı transsülfürasyon döngüsü. Bu neden önemli? Hani antioksidanlar falan alıyoruz ya, ya da vücudumuzda antioksidan olsun istiyoruz, glutatyon yaptırıyoruz, C vitamini alıyoruz falan. Bütün bunlar vücuttaki radikalleri yok etmek için ya da nötralize etmek için. İşte bunun vücut içinde yapıldığı reaksiyon transsülfürasyondur. Ve transsülfürasyonda glutatyon da oluşturulur. Transsülfürasyonda başka bir önemli fonksiyon ise detoksifikasyondur. Vücuttaki toksinleri biz şu döngüyle atarız. Başka bir önemli çark şurası. Şurası. Bu çarkta metilasyonunla beraber böyle saat çarkı gibi çalışır. Biyopterin döngüsüdür. Biyopterin döngüsüyle biz neyi sağlarız? Bir, şu nörotransmitterlerin oluşumunu sağlarız. Şimdi bu nörotransmitterler neden önemli? Bakın tirozin bir tanesi. Yani tiroidin en önemli yapı taşı tiroid fonksiyonunun. Serotonin, mutluluk hormonu. Şu sistem olmazsa serotonin oluşturamazsınız. Melatonin, insan bedenindeki en önemli antioksidan diyebileceğimiz antioksidan ve uykudan sorumlu biliyorsunuz. Ayrıca başka fonksiyonları da var. Triptofan yine uykuyla ilgili, büyümeyle ilgili önemli bir amino asit. Dopamin, haz duygusuyla ilgili bir nörotransmitter. Epinefrin zaten bizi harekete geçiren, bir tehlike karşısında vücudu hazırlayan nörotransmitter. Bu döngü çalışmazsa bunlar da çalışmaz. Peki bu sistemin çalışması için ne lazım? Ne yapmamız gerekiyor? Yani hocam bu kadar anlattınız da yani bizim ne yapmamız gerekiyor diye sorabilirsiniz. En basit yapmanız gereken şey bir kere iyi uyumak, egzersiz yapmak ve iyi beslenmek. İyi beslenmek derken ben iyi besleniyorum hocam. Tamam, iyi besleniyorsun da sülfürlü gıdaları alıyor musun? Yani sülfürlü gıda dedim, özellikle bitkisel ağırlıklı besinler bunlar. Brokoli, soğan, sarımsak, kereviz, ayrıca rezene, pırasa ve yumurta, balık, bunlar sülfürlü gıdalardır ve şu sistemin çalışmasını sağlar. Ayrıca çok önemli şu magnezyum. Magnezyum vücuttaki yaklaşık 130 tane reaksiyonun kofaktörüdür. Bence magnezyum her gün 250 mg, özellikle de magnezyum bir glisinat formunda bence alınması gerekir. Çinko 2 ay almayıp 1 ay kür şeklinde almakta yarar var. Günde 25 mg. Selenyum aynı şekilde. Betain yine önemli bir şey. Ara sıra duruma göre, bu işin çalışıp çalışmadığına göre almak lazım. B6 yani piridoksin, B9 folik asit aktif formu falan ve B12 aktif formu metilkobalamini bence düzeylere bakarak almakta yarar var. Hangi takviyeler her gün alınması gerekir, hangi takviyeler zaman zaman alınması gerekir, onunla ilgili başka bir videomuz olacak zaten. Peki bu sistemi Ne bozar? Ne olunca bu sistem bozulur? Zaten şuradan çıkarmışsınızdır. Stres, yani HPA aksının aşırı çalışması bu sistemi bozar. Yani aşırı sempatik aktivite bu sistemi bozar. Kötü uyku bu sistemi bozar. Yere maruz kalmak bu sistemi bozar. Özellikle bu sistem üzerine negatif etkisi var, onu söyleyeyim. Serbest radikaller, elektromanyetik alana maruz kalmak bu sistemi bozar. Yanlış beslenme bu sistemi bozar. Mide asidinin düşmesi ve mide asidini düşüren ilaçlar, bu PPI dediğimiz mide koruyucular, eğer çok gerekli değilse kullanmamanızı öneririm. Metilasyon sistemini bozar. Metformin, ben görüyorum. Hocam ben de insülin direnci, işte adını da söyleyeyim, glukofaj aldım. Yani metformin aldım ya da içine metformin olan ilaçlar aldım. Eğer bunu hekiminiz özellikle vermediyse metforminin vücuda verdiği en önemli zarar metilasyonu bozmaktır. Bütün bunlara bir şekilde sebep olabilir. Ve doğum kontrol hapları metilasyon sistemini bozan ilaçlardan bir tanesi. Özetle söylemek gerekirse burada benim anladığım şey biyokimyanın önemi. Yani biraz bedenimizde ne olup ne bittiğini iyi anlamamız lazım. Hasta olarak da şu sistemden en az haberdar oluyor olmamız lazım. Ben tıp fakültesinde öğrenciyken biyokimyayı çok fazla sevmezdim. Yani biyokimya sanki hemen bir an önce bitireyim, bir an önce kliniklere gireyim, beyaz önlüğümü giyeyim ve doktorluğa başlayayım tırnak içindeydi. Ama bugün anlıyorum ki biyokimya çok önemli. Her hekimin ve her hastanın belli bir düzeye kadar kendi beden biyokimyasını bilmesi lazım. Buradaki önemli sistemlerden bir tanesi de metilasyon döngüsüydü. Dilim döndüğünce bunun önemini anlatmaya çalıştım.